Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursanız kendimi iyi hissederim. Rabbim sizinle olsun. Dualarınız gerçek olsun. Abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Ben YouTube kanalda Falcı Anneyim. TikTok'ta, Instagram'da Falcı Anneyim. Abone olmanın bir para pul vermiyorsunuz. Sadece abone oluyorsun, ücretsiz. Abonelarıma özel her on gün ücretsiz bakıyorum. Abonem olmayanlara da ücreti otuz T L'den karşılığı buluyorum. Düzenli on gün takip eden, yorum yapanlara ücretsiz bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Bu genel bir fal topludur hepiniz için. Zaten numaram oradadır. Ulaşmak istersen e, WhatsApp numaram oradan bulabilirsiniz. E, YouTube'da da, TikTok'ta da, Instagram'da da bulabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Özel de size bakabileceğim. Yani sizin keyfiniz istiyorsa. Şimdi niyetinizi tutun, birlikte açıyoruz. Sayın arkadaşlar, önce fincanınızı size gösterelim. Karanlık olabilir. O kadar elektrikler, faturalar o kadar yükselmiş ki inan ki biz artık sen sizin dediğiniz gibi yapamıyoruz, veremiyoruz. Çok pahalanmış gibi bir fatura. Bir bakıyoruz ya Allah Bismillah. Bir sokakta sanki sen geliyorsun, bir bakıyorsun karşından biri çıkmış. Çıkıyor bu kişi, karşındaki kişi aniden. Sokak olabilir, garaj olabilir, metro olabilir, otobüs terminali olabilir ama böyle bir sanki giriş yapıyorsun, karşıda da bir kişi geliyor. Bu kişi de boylu postlu biridir. Yani bu kişiye sanki aşık oluyorsun. Ama nasıl onu elde edebileceksin, nasıl olacak? Böyle bir artık dönüp dolaşıyorsun. O da bekar, siz de bekarsınız. Yani ama nasıl telefonunu alacaksın düşünüyorsun ve içinden kalıyorsun. İnşallah telefonunu bulabilirsin ve e, Allah'ın izniyle, çünkü o da senden hoşlanmış gibi görünüyor. Bir kaplumbağa var. Bir kaplumbağa, bu kaplumbağa da bir maldır, bir maddi durumdur. Böyle sırtı dolu yükü ile birlikte sanki hanenize girecek. Ailenizin bir büyüğüdür. Sanki bu büyük kişi bir mal paylaşımı yapacak. Yani diyecek ben ölmeden önce size işte payınızı veriyorum. Bu kimse payınızı verecek. Bir kişi de arkanı döndürmüş gitmiş, gene sizi terk etmiş. Bu terk etme de sizi bayağı yıprandırıyor. Bu, bu genel faldır kardeşlerim. Herkes için bir şey var içinde. Size o yani alın, uymayanı evrene gönderin, çöpe atın.
Ve iki yerden kalp kırığı yaşıyorsun. Bir ruhun bir yerden, bedenin bir yerden. Kafan ayrı yerlere takılıyor ve ayrı geçmişini sürekli düşünüyorsun. Ve içinden diyorsun seni helal etmiyorum. Allah benim günahımı sizden alsın. Ben sizi helal etmem. Devamlı bu kelimeyi kullanıyorsun. Bu kelimen kafandadır. Ve bu kişi merak etme, senin başına ne getirmişse aynısını kendisi de görecek. Kendisinin de başına gelecek şeyler olacak. Yani hiç dert etme canım bunu. Bir artık iştir nedir böyle bir tanki direk işleridir, böyle direk gibi görünüyor artık. E, ya elektrik işleriyle uğraşacaksın, bir işe girersin. Ya da bir şeyler böyle kuruyorsun olabilir, hangi neyse. Bir iş öyle elinize düşecek. Artık direkt kuruyorsun, siteleri yapıyorsun, bir ağaçlar ekiyorsun, böyle direkler elinde var. Bir şeyler yapıyorsun çünkü kürek de yerdedir. Artık ne yapacaksınız bilemiyorum bunu. Ve iki kişi de böyle evli, yasak aşk var. Bu yasak aşk, korku, panik, çocuklarınız da var iki kişinin de. Panik, korku var içinizde çok. Ama birbirinizi o kadar seviyorsun, her şeyi göze alabilecek bir durumdasınız. Gizli gizli buluşuyorsun da ikiniz de çok birbirini seviyorsun. İkiniz de sanki eşlerinizi sevmiyorsunuz. Ama e, böyle e, biraz ikiniz de aranızdan pek içinden çıkamıyorsun. Nasıl bitireceksiniz bilmiyorsunuz. Kendiniz düşünüp taşınıyorsun. Acaba nasıl bitirelim bunu? Nasıl olacak? Ne olacak? Çok düşünüyorsun. Bir kapı açılmış buradan, bu kapıda biri misafirliğe gelecek. Elinden valizi sanki size çok iyi gelecek bir destek verecek. Bir maddi durumdan sanki yurt dışından gelecek, uzak bir yer çünkü geliyor ama bir maddi durumu elinize düşecek bir maddi durumdur. Yani çok güzel bir maddi durum elinize düşüyor. Bak gene üstünden okundu. Çok videolarım üstünden Rabbim yaz, yazanları okuyor, görüyorsun. Rabbimindir. İnşallah dilekleriniz gerçekleşir canım. Ve Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz bitene kadar. Zaten az kalmıştı. Okundu. Biz de bekliyoruz. Allah dileklerinizi gerçekleştirsin. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne huda Muhammeden abdu Resulullah. Ve salatu ve selamun seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ahireti haseneten qina fil azabın nar qina cenneti vel ebrar. Ya Azizu ya Gaffaru ya Rabbil alemin ya Rabbi. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Ya Rabbil alemin. Sen bizi bu gecenin hatırı için, bu yazanın hatırı için kim videomu açarsan Allah onların dileklerini gerçekleştirsin ve gerçek olsun Allah'ın izniyle biz de dua edelim. Bu yazanın hatırı için Rabbim sizin dileklerinizi gerçekleştirsin. Bitirsin, ben devam edeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. La ilahe illallah Muhammeden abduhu Resulullah. Estağfirullah, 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 subhanallah. Elhamdülillah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil. Ya Kerim, ya Rahim, ya Rabbil alemin, ya Rabbil alemin. Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammeden yaptı ve Resuluhu. Ya Rabbil alemin, sen bizi affet, bizim babamızı, annemizi, ailemizi. Ya Rabbim afu mağfiret eyle ya Rabbil alemin. Sen cümle cemaati dualarını kabul et. Geçmiş ve gelecek dualarımızı da kabul et ya Rabbim. Ya ilahi Rabbim. İnşallah bitti. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdu Resulullah. Bir bakacağız arkadaşlar, devam edeceğiz şimdi. Yani bitti, kusura bakmayın, elimde değil. Görüyorsun biri böyle sanki eline bir şey koymuş da biraz kilosu var, göğüsler büyüktür. Hanenize bir adım atacak, artık annenizdir, kayınvalidenizdir, nedir? Size bir şeyler getirecek ama sen surat asıyorsun. Surat asmasan sizin için çok iyi olacak ve her suratını açarsan, rahatlarsan Rabbim de yüzüne gülecek. Bu sizin ailenizin bir büyüğüdür. Bu büyüğün değerini verir, değer verirsen Rabbim de size değer verecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir burada düğün var, dernek var. Bir kızımız evleniyor. Böyle bir giyinmiş de ayakta durmuş. Sanki kendine damada etrafına bakıyor ve e, Böyle acaba e, güzel olmuş olmamış böyle bir gösteriyor kendini. Bir kişinin elinden telefon var, bir kişiden haber bekliyor ve telefon edecek, ediyor, ediyor, cevap vermiyor. Sanki ya bu kişi ayak bağı var. Ya evlidir, ya sevgilisi var, ya nişanlısı var. Orada olduğu zaman size cevap veremiyor. Olmadığı zaman cevap veriyor hemen. Yani sen de şüpheleniyorsun. Şüphelerin de haklısın. Bu şüpheler doğrudur doğrusu. Hanenizin üstünden bir bulut gidip geliyor sürekli. Biraz büyüler de size bulaşmış olabilir. Eskiden ailenizden gelen sıkıntılar var hala. Sanki böyle bir kör düğüm gibi bir şeyler var e, hanenizden. Bir de kalbinden iki kişi var. Hangisini çok seveceğini bilmiyorsun ama iki kişiyi de seviyorsun. Ne bundan ayrılmak istiyorsun ne bundan ayrılmak istiyorsun. İkisini de düşünüyorsun. Acaba ayrılalım, ayrılmayalım, ne olacak bilemiyorsun. Bu da birisini bırakman gerekiyor ki o teki sevmen için. Yoksa böyle kendin kafasına göre olmaz canım. Bir kişidir sanki böyle mobilyalarını, koltuklarını değiştirecek, ikinci ele veriyor ve yeni yeni yeniletiyor. Bir şey eline düşmüş bir para. Artık kaç parça böyle küçük küçüktür de ama gene evini değiştirmek isteyen bir kişi var. Bir bakacağız tabağınızda ne çıkacak Allah'ın izniyle. Bir göz aydınlığım var, göz yaşım var, inşallah bitiyor. Biri hastadır hanede, yatıyor. Bu hastalık da ona ağır olmuş ama gene de ayakta durmaya çalışıyor. Sanki kötü bir hastalıktır, ailesi de biliyor ama hala yaşıyor. Bir de maşallah ayakta. Allah selamet versin. Bundan da diyelim canım. Bir haber sizden uzaktan gelecek, sanki sizi davet edecek. Artık bu davet nedir? Yani bir ne için davet edilecek? Şenlik bir şey ama nedir bilemiyorum. Artık e, kız vereceksin, gelin getireceksin, ya çocuğunu sünnet edersin, ya bir mevlüttür, ya neyse, bunu da bilmiyorum. Bir kişi elinle bayrağını dikmeye çalışıyor. Yani nedir kazanabilecek? Allah izin verirse inşallah. Rabbim izin verirse. Bir de e, sanki iki kumrular karşı karşıdadır. Bu kumrular birbirini çok seven iki kişidir ama biri sanki e, girmeye çalışıyor. Kumrular kimsenin yemini yemez, kimsenin yuvasına da girmez, kimseyle de ilişkiye girmez. Bu iki kişi birbirine ait kişilerdir.
Bir kişiyle birlikte sanki bir yola çıkıyorsan onu takip eder gibi arkasından gidiyorsun ama ne çok meraklı olduğunuz için. Acaba bu kişi ne yapıyor, ne ediyor, nedendir, nasıldır, nereye gidiyor onu takip ediyorsun. Ve bu kişinin de haberi senden var, sen zannediyorsun haberi yoktur ama senden haberi var canım. Bir kişi de var sanki komşusudur ama eşini çok seven ve e, sanki deli divane gibi aşıktır eşine ama sanki iki arkadaş gibisiniz, böyle görünüyor canım. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Umarım sizi mutlu etmişse ben de mutlu olurum. Dualarımın içinden kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler canım.